Öncelikle pratikofis.com.tr adresinden ürünler, yüklemeler bölümünden Prof Ticari programımızı indiriyoruz. Daha sonra indirmiş olduğumuz programın Prof Ticari Kur Exe'yi sağ tıklıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Kurulumu başlatıyoruz. Çıkan ekranlarda ileri, ileri, yükle diyerek kurulumu devam ettiriyoruz. Burada çıkan uyarıyı yok say diyerek programın kurulumunu tamamlıyoruz. Görüldüğü üzere programımız kuruldu. Masa üstüne kısa yola atıldı. Programı çalıştırmadan önce programın kurulu olduğu klasöre gidiyoruz. C'de program dosyaları Pratik Ofis klasörünü buluyoruz. Burada bu klasöre Everyone yetkisi vereceğiz. Bunun için Pratik Ofis klasörüne sağ tıklıyoruz. Özellikler ve güvenlik sekmesinden buraya Everyone yetkisi ekleyeceğiz. Bunu da düzenle tuşu, çıkan ekranda ekle tuşuna basarak Everyone'ı buraya ekliyoruz. Burada tam denetim izni veriyoruz. Uygula, tamam, tamam tuşuyla yetkiyi vermiş oluyoruz. Şimdi programı çalıştırabiliriz. Burada database bilgileri. Burada hiçbir değişiklik yapmıyoruz. F2 kaydetle devam ediyoruz. Kullanıcı adı ilk kurulumda 1'dir. Enter tamam tuşuyla programımızı çalıştırıyoruz.